Değerli arkadaşlar, bu akşamki konumuz Türkçede göçüşme. Göçüşme kelimesi bazı Türkçe sözlüklerde bugün bile kendisine yer bulamamış durumda. Neden böyle? Çünkü günlük hayatımız içinde olağan konuşmalar arasında kolaylıkla söylenen, kullanılan bir sözcük değil. Neden böyle? Çünkü göçüşme bir dil bilgisi terimi. Hatta dil bilgisini de biraz daraltabiliriz. Bir fonetik terimi olduğunu söyleyebiliriz. Fonetik, ses bilgisi demek ve Türkçenin ses bilgisi terimleri içinde göçüşme diye bir terim de var. Ve sözlükler, genel sözlükler terimlerin hepsine yer vermiyorlar. Yer vermeleri de gerekmiyor. Dil bilgisi terimleri sözlüğünde göçüşme elbette kendisine yer bulmuştur. Bundan sonra da bulacaktır. Doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı 3-4 cilt miydi, 3 cilt miydi? Örnekleriyle Türkçe Sözlük diye bir sözlük var. 1990'ların sonunda hazırlanmış ve yayınlanmış bir sözlük. O sözlükte mesela göçüşme kelimesine yer verilmemiştir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı bir sözlükte öğretmenlerin ve öğrencilerin de birinci muhatap olacağı düşünüldüğünde göçüşme kelimesine dil bilgisi terimi de olsa yer verilmesini beklerdim. Ama bu beklentim karşılanmamış. Canımız sağ olsun. Göçüşme bir dil bilgisi terimi olarak neyi ifade ediyor? Kelime içindeki iki ünsüzün, peş peşe gelen iki ünsüzün yer değiştirmesi anlamına geliyor göçüşme.
Yani mesela yazım imla soruları ve sorunları arasında yer alan yanlış yazım örneği olarak bugüne değin çeşitli sınavlarda sorulmuş olan iki kelimeyi hemen hatırladım. Mesela yalnız kelimesini, ki yalın, yalın köküne bağlıdır. Yalınızdır orijinali. Yalnız kelimesini pek çok öğrencimiz yalnız biçiminde L ile N'nin yerini değiştirerek yazarlar. Ve bu bir yazım yanlışıdır. Yani yalnızdır kelimenin doğrusu yalnız biçiminde yazılması yanlıştır. Aynı şekilde yanlış kelimesini de bazı öğrenciler dalgınlıkla veya dikkatsizlikle yanlış biçimde yazarlar. Ne oluyor? L ve N ünsüzleri yer değiştiriyor. Yalnız yerine yalnız, yanlış yerine yanılıştan geliyor o da. Yanlış yazan kimselere rastlanıyor. Bu sorun bu haliyle bir yazım sorunu, imla meselesi gibi görünmekle beraber işin aslı bir seslendirme sorunudur. Bir telaffuz sorunudur yani. Göçüşme dediğimiz olay daha ziyade konuşma dilinde, yöresel ağızlarda sıkça karşımıza çıkan bir durumu gösterir. Ve bu göçüşmenin, yani ünsüzlerin yer değiştirmesinin sebepleri ne olabilir diye çalışılırsa ortaya çok ilginç, değişik varsayımlar çıkabilir. Yani hançeremizle mi ilgilidir? Yani ses yolumuzun yapısıyla mı ilgilidir? Göçüşmenin kökü, kök sebebi, yoksa başka nedenler mi? Mesela alışkanlıklar, efendim benzer uygulamalar vesaire gibi çok neden aranabilir ve bu araştırmayla ancak bir takım sonuçlara ulaşılabilir.
Göçüşme örneklerinden biri olarak hemen hatırlayacağımız bir kelime toprak kelimesi. Bizim Anadolu Türkçesinde ya da Türkiye Türkçesinde toprak diye bildiğimiz kelime yine bir Oğuz ağzı olan Azerbaycan Türkçesinde torpak biçiminde söylenmektedir. Toprağın torpak biçiminin torpak ya da torpak biçiminde seslendirilmesi Türkçenin iki şivesi arasındaki fark olarak da pekala görülebilir. Ve bu örneğe ve benzerlerine dayanarak Azerbaycan Türkçesi ile Anadolu Türkçesi arasında karşılaştırmalar yapmak pekala mümkündür. İşin uzmanları bu konuları çalışırlar, çalışıyorlar. Göçüşmenin benim hayatımdaki örneklerini düşündüğümde çocukluğuma gitmem gerekecek. Mesela biz çocuklar kamyon dediğimiz o motorlu araca kaymon diyorduk. Kaymon geliyor. Efendim, kırmızı kaymon, mavi kaymon gibi. Büyüklerimiz ya da öğretmenlerimiz bizim bu telaffuzumuzu düzeltmekten geri kalmamışlardır. Yavrum, kaymon değil, kamyon. Doğrusu kamyon. Peki öğretmenim. Yine taski diyorduk. Taksiye taski dediğimizi hatırlıyorum ben. Ve taski telaffuzunun yanlış olduğunu, doğrusunun taksi olduğunu büyüklerimiz, ablalarımız, abilerimiz, öğretmenlerimiz bizi uyararak yanlışımızı düzeltmişlerdir. Dilde yanlış olur mu sorusu burada da pekala söylenebilir. Çocuk taski diyorsa taskidir. Yanlış falan yok. Azeri kardeşimiz torpak dediğinde yanlış mı yapmış oluyor? Hayır. Ama buna rağmen ya da bununla birlikte her toplumun kendine özgü bir yazı dili oluşturması ve bunu resmi dil olarak yaygınlaştırmaya çalışması, eğitimini vermesi, öğretmesi Günümüz toplum hayatının, günümüz demeyelim, genel olarak devlet dediğimiz kurumun, örgütün bulunduğu ve egemen olduğu bütün dönemlerde ve toplumlarda dilde birlik sağlamak üzere yanlışın ve doğrunun ölçülerini koymaları, bu ölçülere uyulmasını istemeleri pek de yadırganacak bir durum değildir. Yadırgamadığımız bir şeyi, yadırgamamamız gereken bir durumu kınamaya da hakkımız yoktur diyelim. Yine çocukluk günlerimden hatırladığım bir telaffuz şekli benim adımla ilgili. Benim adım İbrahim ve genel olarak beni çağırmak isteyenler bana İbrahim diye seslenmişlerdir. Ve fakat rahmetli ninem, ki ona zaman zaman ebe de derdik, biraz da kökümüzü, köklerimizi, köylü geçmişimizi hatırlamak ve hatırlatmak isteyerek ebe dediğimizde olurdu. Ebem bana seslenirken İrbeyim derdi. İrbeyim, İbrahim onun ağzında İrbeyim'e dönüşüyordu. İbrahim, İrbam biçiminde adımın söylendiğine de rastlamışımdır. Bunlardan bir bölümü şaka olsun diye öyle söylenmiştir. Bir bölümü de rahmetli ninemin örneğinde görüldüğü gibi kendiliğinden ve doğallıkla böyle idi. Ve ben ninem bana İrbeyim dediği zaman onu kınamak, İrbeyim değil İbrahim diye düzeltmeye kalkışmak gibi bir densizlik mi diyeyim, ukalalık mı diyeyim, terbiyesizlik mi diyeyim, böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Hatta bana İbrahim yerine İbrahim diyenler de olmuştur. Yani o B'yi nedense İbrahim diye P biçimde sertleştirerek söyleyenlere bile rastlamışımdır. Onları da uyarmak, İbrahim değil İbrahim diye düzeltmek yoluna gitmiş miyimdir acaba? Olur mu? Olur. Yani ne diyelim, telaffuzunu, seslendiriş biçimini düzeltmek ihtiyacını duyabileceğimiz kimseler, mesela çocuklarımız söz konusu ise onları uyarmak ve daha düzgün, daha kurallara uygun, daha cari yürürlükteki dille hizalamaya çalışmak onları pekala mümkündür. Eğitim dediğimiz süreç böyle düzeltme, tashih ameliyelerine muhtaçtır. Yani kardeşim İbrahim'le İbrahim doğrusu diyebiliriz elbette. Hayatımda karşılaştığım göçüşme örneklerinden birini de Ilgın'da bir komşumuzun ağzından işitmiş idim. Komşumuz tecrübe yerine tercübe diyordu. Tecrübe, C sesiyle R sesi onun ağzında yer değiştiriyor, göçüşüyor ve tercübe oluyor. Tercüme gibi. Belki de ülkemizin başka bir yöresinde tercümeyi tecrüme diye seslendiren bir vatandaşımıza rastlayabiliriz. Yani göçüşme dediğimiz dil olayı, ses olayı ülkemizin çeşitli yörelerinde, çeşitli biçimlerde karşımıza çıkabilmektedir. Şimdiye kadar andığım örneklerde iki ünsüzün, peş peşe gelen iki ünsüzün yer değiştirmesi söz konusu olmuştu. Bazen kelime içinde birbirine bu kadar yakın olmayan seslerin de yer değiştirdikleri görülüyor. Mesela lanet kelimesini Türkiye'nin pek çok yerinde pek çok insan nalet biçiminde seslendiriyor. Yani lanet, nalet. Peş peşe gelen iki ünsüz değil, ayrı ayrı iki hecenin başında bulunan iki ünsüz yer değiştiriyor. Lanet, nalet oluyor. Neden böyle olduğu dediğim gibi araştırılmaya muhtaç. Eşkiyi de hatırlayalım değil mi? Ekşi elma Ekşi, ekşi limon demeye gerek yok. Ekşi elma diye bir elma var. Bir de mayhoş elma var. Mayhoş elma sanki ekşi elmadan daha hafif bir ekşilik taşımaktadır. Sanki mayhoş tatlı ile ekşi arasında bir yerde durmaktadır. Böylece mayhoş elmayı da hatırladıktan sonra eşki ekşi göçüşmesine de değinmiş olduk. Evet. Hayatımda karşılaştığım, yani kitaplarda değil de hayatın içinde karşılaştığım göçüşme örneklerinden birini de 15 yıl kadar önce Suriye'de görmüştüm. Halep'te, Şam'da bizim bulgur dediğimiz kelimenin burgul biçiminde söylendiğine ve yazıldığına tanık oldum. Orada da L sesiyle G, bulgur, birden çok ses bir şekilde değişmiş, nalette olduğu gibi bulgur, burgul oluyor. Yani en sondaki R ilk hecenin sonuna geliyor. Burgul, bulgur. Böyle bir göçüşmeye de rastlamış idim. Evet, burgul, bulgur. Tabii bu kelimenin kökü, etimolojisi nedir, ne değildir? Ona ayrıca bakmak gerekecek. Türkiye'de sıkça karşımıza çıkan yanlış seslendirme ve yazmaya konu olan iki kelimeden de söz edebiliriz. Hafriyat ve harfiyat. Hafriyat kelimesinde vuku bulan göçüşme, harfiyat kelimeyi tamamen ne diyelim bozan bir husustur. Hafriyat işte kazı, kazma, efendim anlamına gelen bir kelime. Arapçadan geliyor. Hafr, kazma, çukur gibi anlamları var. Halbuki harf seslerin yazıdaki işareti anlamına gelen başka bir sözcük. Hafriyat ile harfiyatın karıştırıldığına da sıkça rastlıyoruz. Hafriyat kamyonları moloz taşır. Harfiyat için harfler veya harfe ilişkin şeyler için böyle bir taşıma ameliyesi ancak sözünü ettiğim metatezde, göçüşmede söz konusu oluyor. Göçüşmenin farkına varılmadan ortaya çıkan bir örneği sayabiliriz. Hafriyata harfiyat denmesini. Benzer bir örnek pek çok yazıda, metinde, yazarlarda, yazarların dilinde bile maalesef, hatta akademisyenlerin dilinde bile karşıma çıkan tuhaf bir göçüşme örneği. Mezcetmek kelimesinin meczetmek biçiminde söyleniyor ve yazılıyor oluşudur. Mezcetmek, kaynaştırmak, birleştirmek, uzlaştırmak, imtizaç dediğimiz mizaç ile de bağlantılı bir sözcüktür bu mezcetmek. Mezcetmeyi efendim mezzetmek diye söyleyenler ve yazanlar var. Bu da muhtemelen göçüşmenin farkında olmadan vuku bulan bir örneği. Ya bunu söyledim ama yani sanki öteki göçüşmeler bilinçli olarak yapılıyormuş gibi bir sonucun çıkmasını istemem doğrusu. Yani evet, dil dediğimiz mekanizma anneden, öncelikle anneden, ana dili diyoruz çünkü, anneden, babadan, kardeşlerden, yani aile içinde, işte sonra sokakta, sonra eğitim kurumlarında, okulda oluşan, gelişen bir iletişim aracı olduğuna göre ve insanlar konuşurlarken, hele hele konuşurlarken böyle seçerek, büyük bir titizlikle, dikkatle davranıyor değiller. Neredeyse dilin oluştuğu ortam neredeyse bir çeşit doğal ortam gibi, tabiat gibi, yani çevremizi kuşatan işte toprak, su, hava gibi doğallıkla adeta oluşuyor, ediniliyor. Dolayısıyla bu bilinç işini bir kenara bırakalım. Fakat yazarken özellikle yani mezcetmekten söz edeceği yerde meczetmek diye bir şey var mı? Bilmiyorum, sanmıyorum. Yani o mecazla filan ilişkili olabilir ama yadırgadığım mezcetmek yerine meczetmek biçiminde söyleyenleri, yazanları gördüğüm zaman yadırgadığımı söyleyebilirim. Göçüşme şu anda daha ziyade okul sıralarında, sınavlarda filan, ilkokuldan başlayarak üniversiteye kadar yazım yanlışı örneği olmak üzere sanki karşımıza çıkıyor. İşte kibrit kelimesini kirbit biçiminde söylemek ve yazmak yanlıştır. Efendim, kirpi kelimesini kipri biçiminde söylemek ve yazmak yanlıştır. İşte ne bileyim, köprü kelimesi köprüdür. Körpü biçiminde söylemek ve yazmak yanlıştır diyebiliriz. Göçüşmeyle ilgili bir tez çalışmasına rastladım. Orada sanki Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu'da ağızlarda yer alan göçüşmelere örnekler sıralanmış. Mesela helva kelimesini havla biçiminde göçüştürenlerin olduğu anlaşılıyor. Kahya kelimesini, keyha biçiminde söyleyenler ve yazanlar varmış. Örnekler elbette çoğaltılabilir. Göçüşme terimine kaynaklık eden sözcük göç sözcüğü. Göç bir yerden bir yere gitmenin ötesinde Bir yeri terk edip başka bir yere yerleşme anlamına da geliyor göçmek. Göçüşme bir dil bilgisi terimi olmasaydı, iki ünsüzün yer değiştirmesi anlamıyla sınırlı olmasaydı da pekala olabilirdi. Çünkü insanlık tarihi boyunca göçme işini karşılıklı yapanlar, müşterek yapanlar da olmuştur. Mesela bizim tarihimizde, yakın tarihimiz sayılabilir pekala. 1923 Lozan Antlaşması'ndan bir süre sonra Yunanistan'la aramızda yeni bir anlaşma yapıldı. Ve bu anlaşmaya o günün Türkçesi, o günün Türk yönetimi mübadele adını verdi. Mübadele, bedelleşme gibi bir karşılıklılığı ifade ediyor. Türkiye topraklarından 1.200.000 dolayında Ortodoks Rum Yunanistan'a göçürüldü. Göçürüldü ve Yunanistan topraklarında yaşayan 500.000 dolayında Müslüman Türk Türkiye'ye göçtü. Ve orada mübadele pekala göçüşme biçiminde de karşılanabilirdi diyecektim ama bu göç olayının, bu göçüşme olayının tarafların rızasıyla, iki devletin rızasıyla olduğu açık elbette ama göçen insanların da rızası alındı mı? Ne kadar alındı? Ya da bu seve seve, gönül rızasıyla ve seve seve yapılan bir göçüşme miydi, yoksa mecburiyet ya da zorunluluk da söz konusu muydu diye sorabiliriz pekala. 1923 sonrasında yapılan mübadele, göçüşme, efendim, Eninde sonunda iki devletin anlaşmasıyla vuku bulmuş bir göçüşmeydi ama ondan sonra ki dönemde ve günümüzde de dünyanın pek çok yerinde göçlere, göçüşmelere rastlıyoruz. Bunların çoğu maalesef insanların can ve mal güvenliğinin kalmaması gibi sebeplere dayanıyor ve göç olayı, göçmenlik gibi, iltica gibi sonuçlara da yol açıyor ve bu göçmeler, göçüşmeler sırasında yüzlerce, binlerce insan, aile maddi ve manevi tahammül edilmesi zor kayıplar yaşıyorlar. İnsanların maruz kaldıkları göçler ve göçüşmeler keşke dildeki göçüşme kadar rahat, sevimli olabilseydi. Maalesef böyle olmadı. İyi akşamlar yerine iyi aşkamlar desem olur mu? Evet, olmaz. İyi akşamlar.